Evet sevgili dostlar merhaba. Ee, size bir iyi bir kötü haberimiz var. İyi haber, üçümüz de hayattayız ve yaşıyoruz. Kötü haber, e, sevgili kızımız Ozi'ye veda etmek zorunda kaldık. E, on sekiz Ocak Cumartesi günü sabah altı otuz civarında Santa Marta Marina'dan ayrıldık. E, hedefimiz Puerto, Puerto Velero'ya gitmekti. Toplam elli yedi millik bir seyrimiz vardı. E, Puerto Velero'ya on yedi mil kala Kolombiya saatiyle saat on iki otuz on üç civarında kıyıya altı buçuk yedi mil mesafede Ozi'yi terk ettik. Ee, şimdi sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Bu süreçte sevgili dostlar, e, süreci zorlaştırmamanız ve yanınızda olmanızı temenni ediyorum. Bir de tabii teşekkürlerim var. Ee, öncelikle bizi kurtaran e, ilk olarak Boden Singapur olması lazım. Bolden, Bolden Singapur gemisi. Ardından Kolombiya Sahil Güvenliği'ne çok teşekkür ediyoruz. Sonrasındaki süreçte ise sevgili Kekova teknesi, Tekin ailesi kucaklarını açtı bize. Ee, ve ayrıca sevgili Kolombiya Büyükelçiliğimiz ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sevgili kaptanım, hocam, Özkan'ım, ona en büyük gurur ve teşekkür ona ve sözü de ona bırakıyorum.
Evet, herkese merhaba. Ee, teknenin çok hızlı bir şekilde su almasından dolayı e, cansalı ve botu kullanarak tekneyi terk etme kararı verdim. Ve ekip de bana hiç itiraz etmeden bunu uyguladık. Ee, o anda tek dileğim üçümüzün sağ salim bir şekilde karaya çıkabilmesiydi. Ee, gerçekten biz çok çabaladık, çok emek verdik ve şansın da yanımızda olmasıyla bunu başarabildik. Ee, ben hayır ve şere inanan bir insanım. Ee, Özi'nin bizi, bize burada veda etmesi gerekiyordu. Veda etti. Ee, yeni bir hayata başlayacağız. Yeni bir hayatta da e, ben inanıyorum ki çok güzel sürprizler, e, yaşanan şeyler olacak. Ve bunları yaşayacağıma inanıyorum. Ve herkese teşekkür ediyorum. Sema ablayla bitiriyoruz.
Evet. Ee, sonuç olarak yerine konmayacak tek şey canlarımızdı. Kötü başlayan, iyi sonuçlanan bir e, olay yaşadık. Sonuç çok daha üzücü olabilirdi. E, ama biz sağlıklı bir şekilde kurtulmayı, burnumuz bile kanamadan kurtulmayı bir şekilde becerdik.
E, kalan her şey yerine konabilir. Ve bizlere de bizi kurtaran kaptanın dediği gibi e, yeniden doğduğumuz bir günden sonraki hayatımızda hayatımıza merhabalar demek düşüyor. E, evet, sanki yeniden doğmuş gibi hissediyoruz kendimizi yaşadığımız bu kadar şeyden sonra. Ee, önemli olan bizim burada sizin karşınızda sağ ve sağlıklı kalmamızdı. Gerisi her şey bir şekilde yoluna girer. Evet, bizden bu kadar. Bay bay.
Ha, bu arada biz yola devam edeceğiz sanırım. Ee, Panama'ya kadar Kekova teknesindeyiz.